Şimdi Fransa'nın başkenti Paris'e gidelim. Dünya liderleri ve kuruluşlar Paris'te iklim zirvesi için bir araya gelmişlerdi. Liderlerin temaslarından sonra da ülke temsilcileri görüşmelerine devam etti ve on üç gün sonra iklim değişikliğiyle mücadele konusunda da bir anlaşma çıktı. Hatta şu anda Fransa Dışişleri Bakanı da konuşuyor. Biz de pazarlıklar sonucunda varılan anlaşmanın ayrıntılarını zirveyi başından bugüne takip eden C N N Türk Paris temsilcisi Arzu Çakır Morin'den alalım. Arzu merhabalar, kolay gelsin. İstendiği gibi bir sonuç çıktı mı? O taslak metin ne anlatıyor?
E, taslak metin bir iki saat sonra resmi metine dönüşecek. İçeriğini biraz biliyoruz. Çevreci de örgütler şimdiden hafiften istediğimiz gibi olmadı cümlelerini dile getirmeye başladılar. Ancak dediğim gibi taslak metin henüz dağıtılmadığı için tam kritikleri, eleştirileri iletemeyeceğiz. Ancak Laurent Fabius e, yaklaşık yirmi dakikadır konuşuyor. E, kapanış basın toplantısı yanında François Hollande ve Ban Ki-moon var. E, şahsen, kişisel olarak bu görüşmelere kişisel ağırlığını koyan iki isim dolayısıyla buradan bir uzlaşma çıkması e, hem François Hollande hem Laurent Fabius için kişisel meseleydi ve sonuçta bir uzlaşmaya varıldığını görüyoruz. otuz Kasım'dan beri devlet başkanlarının zirve, e, zirveye katılmasının hemen ardından yüz doksan beş ülke temsilcisi heyetleri pazarlıkları sürdürüyorlar. Başlıklar en başından da söylemiştik, iki önemli başlık vardı, tıkanma noktası vardı. Bunlardan bir tanesi küresel ısınmanın e, iki bin yüz yılına doğru iki dereceye, iki derecenin altına çekilmesi. Hatta örgütler, çevre örgütleri bunu bir buçuk olarak dile getirmişlerdi. Sonuçta biraz önce Laurent Fabius bunun bir buçuğa çekilmesi e, ilkesi üzerinde bütün ülkeler anlaştıklarını söyledi. Dediğim gibi metni görmüyoruz ama Laurent Fabius'un açıklaması bu. İkincisi, bu çok önemli bir uzlaşma noktası ama asıl tıkanma noktası finansman konusuydu. E, bu hedefe ulaşabilmesi için, yani yüzde ikilik ısınmaya ulaşabilmesi için katılımcı ülkelerin e, karbon gazı emisyonunu çok ciddi oranda azaltmaları gerekiyor. Başta e, en büyük kirleten ülkeler Amerika, Çin, Hindistan, Brezilya gibi gelişmekte olan ülkeler, büyük ülkeler bu konuda üzerlerine düşeni yapmaları gerekiyor. Suudi Arabistan petrol konusunda çok ciddi ayak diredi iki haftadır. Onlar da ikna edilmiş görünüyor şimdilik karbon emisyonu gaz salımının indirilmesi konusunda, fakat finansman tabii gündeme geliyor. Fakir ülkeler, yoksul ülkeler karbon kullanımını kaldırırlarsa karşılığında ekonomilerini, sanayilerini sürdürebilecek finansman desteğini istiyorlar. Bu konuda basın toplantısından bir e, açıklama gelmedi. Laurent Fabius bunu da ele aldıklarını söyledi ancak açıklama getirmedi. Görünen o ki anlaşmanın eksik noktalarından bir tanesi bu. iki bin yirmi yılı sonuna kadar yüz milyar dolarlık bir finansal destek gerekiyor. İşte bu destek çıktı mı bunu da iki saat kadar sonra açıklanacak. E, son bildirgede ele alacağız, göreceğiz. Hep beraber paylaşacağız bu bilgiyi de.